Herkese merhaba. Yine dişlerden bahsettiğimiz bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz süt dişleri kaç tanedir? Nasıl bir sırayla gelirler? Bunların aksamasında problem olur mu? Süt dişlerinin gelmesiyle ilgili her sorunuzun cevabı bu videoda. İlk sorumuz, süt dişleri kaç tanedir? İlk ne zaman çıkar? Evet, not aldım, oraya bakarak soruyorum. Süt dişleri yirmi tanedir. Bakın, bu aslında herkesin bilmesi gereken en şok edici bilgi. Neden? Çünkü hepimiz sadece böyle altı yaşında alttaki iki dişimizin sallanmasını hatırlıyoruz, düşmesini hatırlıyoruz da gerisini hiç hatırlamıyoruz. Neden? Çünkü süt dişleri yirmi tane ve düşmeye evet altı yaşında başlıyorlar ama devam ederek on üç on dörtlerde sonlanıyor. Yani aslında on üç on dört yaşına kadar çocukların ağzında süt dişleri var ve değişmeye devam ediyor. Dolayısıyla yirmi tane süt dişi çıkacak ve bunların ilk çıkış zamanı da altı ay. altı aylıktan başlayarak yaklaşık üç yaşına kadar, yani çıkmaları üç sene sürüyor, dökülmesi on üç sene sürüyor ya da on sene sürüyor. Dolayısıyla süt dişlerini bir çocuk çok uzun süre ağzında tutuyor. Bu yüzden de çok önemli. Ben çocuk diş hekimi olduğum için değil, gerçekten çok önemli. Peki süt dişlerinin gelme sırası nedir? Bunu da yine internette yazdığınız zaman karşınıza çok güzel tablolar çıkacak. Yani her dişin kaçıncı ayda geldiğini gösteren, kaç sayıda geldiğini gösteren harika tablolar var. Ama bunları anneler babalar haklı olarak kafalarında tutmuyorlar. Tutmanıza da gerek yok. Neden? Çünkü süt dişleri farklı sırada gelseler bile o aşamada, yani dişlerin gelme aşamasında ne sizlerin ne de bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani normalde evet altı aylıkken alt iki süt dişi çıkmaya başlar. Daha sonra üst iki süt dişi çıkmaya başlar. Daha sonra diğer gruplar gelmeye başlar ama burada bir sıralamada farklılık olursa ya da işte o tabloya baktınız, benim çocuğum kaç aylık, on iki aylık, şu kadar sayıda dişi olması lazım. Tanrım, benim çocuğumun bu kadar dişi yok. Lütfen hiç paniğe gerek yok. Gerçekten. Bakın gerçekten ne sizin ne de bizim bu dişleri hızlı çıkaracak ya da oradaki tabloya uygun çıkaracak bir yöntemimiz yok. Fakat buraya kocaman bir parantez açıyorum. Çocuğunuzun yine çocuk doktorunun kontrolünde olması lazım. Çünkü çocuğunuzun belirli bir büyüme evresi var. Yani büyüme eğrisi de var. Bazı kilo boy oranlarının doğru şekilde gitmesi lazım. Eğer çocuğunuz bunlara uygun şekilde büyüyorsa diş çıkış sırasının ya da eksikliklerinin hiçbir önemi yok. O yüzden de zaten bazı anneler işte benim çocuğum yedi aylık daha henüz dişi çıkmadı, acaba endişelenmeli miyim diye sorarken başka bir anne diyor ki benim çocuğum bir yaşında hala dişi çıkmadı, endişelenmeli miyim? Valla endişelenecek bir durum yok. Dediğim gibi eğer çocuk doktorunun normal rutin kontrolü altındaysanız çıkışın ne sırasıyla ne de zamanıyla ilgili ne sizin ne de benim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bekleyeceğiz. Bir başka bana sık sorulan soru da dişler gelirken yamuk çıkıyor. Ne yapalım Nida Hanım? Bu konuda endişelenmeli miyim?
Nasıl düzeltebiliriz? Düzeltemeyiz. Süt dişleri de daimi dişlerde gelirken yamuk çıkıyorlarsa bu aşamada, çıkış aşamasında, yani ağza geliş aşamasına. Bu arada bu da çok önemli bir bilgi. Süt dişlerinin veya daimi kalıcı dişlerin ağza gelmesine sürme denir. Yani dişlerin sürmesi, sürme sırası, sürme sıklığı, sürme şekli. O yüzden sürmeyi görünce şaşırmayın. Ağza gelmeye sürme diyoruz. Dolayısıyla dişlerin gelirken yamuk gelmesinde yine yapabileceğimiz bir şey yok. Lütfen panik olmayın. Önce bir dişler gelsin, ağza yerleşsin. Ondan sonra zaten sizin belirli periyotlarda zaten takip altında olacağınız için dişler geldikten sonra herhangi bir problem olursa işte orada biz direksiyona geçeriz. Merak etmeyin ama yamuk geliyor diye şu aşamada yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bir başka soru da süt dişleri ayrık geliyor. Eyvah, endişelenmeli miyim, nedir? Biz süt dişlerinin ayrık gelmesinde hiçbir problem yok. Hatta açıkçası biz ayrık gelen süt dişlerini seviyoruz. Süt dişlerinin yerini değiştirecek daimi dişlerin biraz mesafeye ihtiyacı var. O mesafe doğal geldiyse ne ala. Fakat ön dişler için konuşuyorum. Ön dişlerinde süt dişler gelirken ayrık olmasının belirli sebepleri var. Bunlardan bir tanesi de dudak bağı. Dudak bağı emzirmede de çocuğun beslenmesinde de bazen sıkıntılar yaratıyor. O yüzden dudak bağı olup olmadığı ve bununla ilgili bir aksiyon alınması gerekir mi gerekmez mi? Bunu yine çocuk diş hekiminizle ve çocuk doktorunuzla konuşmanız lazım. Ama ayrık geliyor diye yine yapılacak bir şey yok. Ha bu arada ikinci bir sorunun da cevabı olsun bu. Süt dişleri ayrık geliyor diye daimi dişler de ayrık gelir mi? Hayır. Evet, çocuğumun süt dişleri inci gibi diziliydi Nida Hanım ama daimi dişleri yamuk geliyor. E bu böyleydi, neden böyle? Süt dişleri tamamıyla daimi dişler hakkında kesin bilgi vermez. Süt dişleriyle daimi dişler değişirken bazı dikkate almamız gereken parametreler var. O yüzden siz bunlara takılmayın. Çocuk diş hekiminizin randevularını atlamayın. Diş çıkarma döneminde bazı sıra dışı durumlar var anneleri endişelendiren. Bunlardan bir tanesi de sürme kisti ya da hematomu dediğimiz durumdur. Yani diş gelirken oradaki kan damarlarını sıkıştırıyor ve böyle mavi mor bir tepecik, bir kistik oluşum oluyor. Yani çocuğun şurada resmini koyacağız değil mi? Ekleyeceğiz ekip. Ekleriz. Evet, sizin için ekleyeceğim. Böyle bir görüntü oluyor. Onda da yine endişe etmemeniz lazım. Fakat orada gerçekten diş etine masaj yapmak gerekiyor. Diş etine masaj yaparak o dişin gelmesini sağlıyoruz. Biraz kanamalı oluyor çünkü orada kandan oluşmuş bir kist olduğu için. Ama bu hiçbir şekilde çocuğunuzun şu vitamini eksik, bu genetik hastalığı var demek değil. Tabii ki bu tip sıra dışı durumlarda biz çocuk diş hekimleri, çocuk doktorlarıyla multidisipliner bir şekilde yol alıyoruz. Yani çocuk doktorunuzla çocuk diş hekiminiz bir arada karar veriyorlar. Çünkü tabii ki sürme kisti veya hematom değil de başka bir şey de olabilir. Derdi diş olan herkes, sizi seviyorum.